Canva'da nesneleri seçerek bilgisayarınıza indirmeyi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Burada iki tane nesnemiz var. Bu iki nesneyi sadece siz bu nesneyi indirmek istiyorsanız, şu arka planla birlikte indirmek istemiyorsanız bu iki nesneyi Shift'e basılı tutarak seçiyorsunuz ve sağ tuşa tıklıyorsunuz. Burada indirme seçimi diye bir seçenek var. Şeffaf arka plan diyerek bunu indirdiğinizde transparent, yani arka planı şeffaf bir şekilde indirecektir. Bakın şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde indirebilirsiniz. Fakat siz bazen tek bir tane görsel indirmeniz gerekebilir. Burada size küçük bir hile göstereceğim. Bunu tek bir görsel indirmek için herhangi bir şeye baktığınızda iki tane nesne seçmediğiniz için indiremiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Basit bir örnekle gösteriyorum. Burada R'ye bastım ve
Kim bu gözlerinde
bir tane e, dikdörtgen ekledim. Ve bunu resmin ortasına bir yere ekliyorum ve şeffaflığını sıfıra getiriyorum. Artık ikisini bir seçip tek bir görseli indiriyorsunuz bu şekilde aslında baktığınızda. Çünkü diğerinin şeffaflığı sıfır olduğu için sadece bir görseli de bu şekilde indirme seçimiyle indirebilirsiniz.